Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kolay gelsin. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Astor Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. Kaptanlarım merhaba. otuz Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. Olsun, ileride olursun canım. Kaptanlarım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Evet, bir Aralık iki bin yirmi üç Çaylar şirketten. İki İstanbul Konfor yan yana. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Demir T V'ye afiyet olsun efendim.
Teşekkürler kaptanım.
İstanbul Konfor var.
Teşekkürler. Kaptanım, Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi dört. Sakarya B İ P Turizm iyi yolculuklar diler.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
As Kahramanmaraş iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun.
Az Kahramanmaraş iyi yolculuklar diler.
Mavinlerimizden.
Teşekkür ederiz. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi dört. Az Kahramanmaraş iyi yolculuklar diler. Kaptanım kaçta kalkıyorsunuz? Ee, Maraş'a kaçta varıyorsunuz sabah? altıda. Yani on altı saat pişirmiş oluyor aşağı yukarı. Evet. Şimdiden iyi yolculuklar kaptanım. Çayırağası Turizm iyi yolculuklar diler. Kaçta kalkıyorsunuz kaptanım?
Saat üçte.
Antep'e kaçta varıyorsunuz?
Sabah saat yedide.
yedide. Oldu. Şimdiden iyi yolculuklar kaptanım. Çayırağası yılların eskidemediği firma. Bize güven, iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Fındıkkale iyi yolculuklar diler. Karadeniz'in yıldızı Fındıkkale. Saat bir İstanbul Konfor. iki İstanbul Konfor yan yana. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Bugün üç Ocak iki bin yirmi dört. İstanbul Kalesi iyi yolculuklar diler. Mustafa Yazıcı'ya selamlar, sevgiler. Sakarya V I P Turizm İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Mardin Zümrüt Turizm iyi yolculuklar diler. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre, Silopi. Mardin Zümrüt Turizm iyi yolculuklar diler. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç. Özelbistan iyi yolculuklar diler.
Gel, gel. Gel, dur, çek. Çek.
Özelbistan iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanlarım. Saat kaçta kalkıyorsunuz? Üçte. Ee, ne kadar sürüyor Elbistan'a varmak?
Ne yazıyoruz?
Kaç saat?
Bursa mı?
Bursa Terminal.
Ya beni de Kaçta? Çek ya, beni de çek.
Ya şuradan çek şuradan.
Beni de çek. Ben garibanım.
Türkiye'nin en iyi firması abi. Özel bir
Evet. Saat kaçta Elbistan'da oluyorsunuz?
Sabah saat altıda.
Sabah saat altıda. Evet.
Sabah saat beş buçukta orada.
Evet. Şimdiden iyi yolculuklar kaptanım.
Teşekkürler.
Özlem Diyarbakır iyi yolculuklar diler. Şimdiden iyi yolculuklar dilerim kaptanım. Saat kaçta varırsınız Diyarbakır'a?
on bir on bir.
Evet. Sakarya'nın gülü Sakarya Bip Turizm. Saat bir Sakarya Bip Turizm. iki Sakarya Bip Turizm yan yana.
Evet,
Demir T V iyi yolculuklar diler.
Çanakkale yolcuları.
Bugün üç Ocak iki bin yirmi üç. Van Kalesi iyi yolculuklar diler. Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. <laughs> Saat on iki Van Kalesi.
Evet, hareket saatini bekliyor.
Kaçta kaptanım? Kaçta kalkıyorsunuz?
on iki buçuk hareket.
on iki buçuk. Kamil Koç. Mengen. Kale Seyahat. İstanbul Kırklareli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki. Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Kaptanlar Günü, Şoförler Gününüz kutlu olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Afyon. Lüks Yalova Seyahat. Gölcük İzmit. Saat on iki Kale Seyahat. İstanbul Kırklareli Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Ali Osman Ulusoy. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. E, unutamadığınız bir anınız var mı?
Teşekkür ederiz. Kaptanım otuz Kasım Dünya Kaptanlar Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler, sağ olun.
Kaptanlarım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanlarım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. otuz Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar.
Ya ben şoför değilim, mavinin, mavinin, mavinin.
Olsun. Geleceğin şoförü.
Yok ya.
<laughs> Adıyaman Ünal Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
İstanbul Konfor. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. İki Efe Tur yan yana. İzmit, Zonguldak. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Hem dua ediyorum hem...
otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanlarım Dünya otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Kaptanım unutamadığınız bir anınız var mı?
Olmaz mı be?
Dinleyelim.
Hangi birini anlatayım?
En güzelini.
En güzeli yok. En güzeli bir sen ben.
<laughs> Teşekkür ederim kaptanım. Nice nice mutlu kaptanlıklara.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi yolculuklar kaptanlarım. Kaptanım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. otuz Kasım. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat on üç kırk beş Başkent Turizm iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun kaptanım. İyi yolculuklar. Kaptanlarım otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Buyurun kaptanım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kaptanlarım.
otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Evet. Seviyoruz canım benim. Senin de dünya günü mutlu.
Sağ ol. Çayır Ağası.
Kaptanlarım, otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Pamukkale Turizm, İzmir, Salihli, Sarayköy, Denizli. Kaptanlarım, otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Ali Osman Ulusoy, Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Ankara, Çorum, A, Çanakkale.
Evet.
Bandırma, Çanakkale. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar.
Tekerimizi alın.
Kamil Koç, Karacabey, Bandırma, Çanakkale, Geyikli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, İzmir. Kamil Koç, Ayvalık, Menemen, Dikili.
Hadi abi tamam sen gel geri abi. Gel geri abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
Demir T V iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, otuz Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Bursa'dan selamlar, sevgiler. Özlem Diyarbakır, Eskişehir, Ankara, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Ergani, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on üç kırk beş. Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Vallahi ya. Evet, Başkent Turizm Bursa Ankara. Bir buçuk Bursa Ankara.
İyi yolculuklar kaptanım. Pamukkale Turizm, İstanbul. Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler.